Arkadaşlar herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. Bugün imkansız aşıklara yönelik olarak imkansız aşk açılımıyla karşınızdayım. Gene sizden de böyle bir talep geldiği için arkadaşlar. Zamansız zamana niyet ettiğim ve deste seçmeli olarak yaptığım bu açılımda arkadaşlar bir bakış atalım bakalım. Durumlar, problemler nelermiş? Bunlar ortadan kalkacak mı? Aklımızdaki kişinin bize karşı olan duyguları, düşünceleri var mı? Varsa nelerdir? Bunlara bakış atalım istiyorum. İki destemi oluşturdum. Birinci destem ve ikinci destem arkadaşlar. Şöyle birinci destemin üzerine bu yeşil şişeyi koymak istiyorum. Ve de ikinci destemin üzerine ise de arkadaşlar burada gördüğünüz sarı şişeyi koymak istiyorum. Siz tabii ki de bu arada destelerden birisine konsantre olup seçebilirsiniz. Ben de hemen söylemek istediklerime geçeyim. Arkadaşlar öncelikle kanalımı takibe almadıysanız lütfen kanalımı takibe almayı, bildirimleri tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İstediğiniz açılım çeşitlerini yazdığınız müddetçe de arkadaşlar ben de bunları böyle kolektife yapabileceğim şekilde düzenleyerek zaten yapmaktayım. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum arkadaşlar. Ve geçiyorum sosyal mesajlarıma. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine, sokak hayvanları için bir kap su bir kap mama bırakmayı unutmayınız. Hem etrafınızdaki insanları buna teşvik ediniz arkadaşlar, hem de eğer mümkünse de evimizde, balkonumuzda, bahçemizde, garajda, kömürlükte, dükkanda onların sığınabilecekleri, onların barınabilecekleri, en azından kış dönemini atlatana kadar geçici de olsa sığınak, barınma alanı oluşturmaya özen gösterelim istemekteyim. Ve bu etkinlikleri yaparken de lütfen çocukları da etrafımızda bulundurmaya ekstradan özen gösterelim arkadaşlar. Hem onlar için bir şeyler yaparken hem de hayvanları beslerken çocukların etrafımızda olması çok ama çok önemli. Sokak kedilerinden, sokak köpeklerinden özellikle korkutuluyorlar bildiğiniz üzere. Onlardan korkmaktansa, onlardan tiksinip onlardan nefret etmektense, en kötüsü onlara zarar vermektense arkadaşlar onları sevmeyi, onlarla ilgilenmeyi öğrenirler. Merhametli olmayı öğrenirler. Kendisinden güçsüz olana yardım etmeyi, muhtaç olana yardım etmeyi öğrenirler arkadaşlar. Kısacası çok küçücük gibi görünen bu tarz detayların aslında hayatımızda çok ama çok önemli yer kapladığını düşünmekteyim. Bu konu hakkında da bir düşünelim istiyorum ve de geçiyorum diğer sosyal mesajıma. Arkadaşlar lütfen siz de gün içinde yarım litre bir litre de olsa, bir bardak iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösteriniz. İçeceğiniz suya eğer isterseniz Dualarınız olur, dilekleriniz olur, niyetleriniz olur. Bunları okuyup üfleyebilirsiniz arkadaşlar ve de suyu içtiğinizde Allah'ın izniyle dualarınızın, niyetlerinizin enerjilerini kendi bünyemize almış oluruz ve de hem fiziksel hem de ruhsal olarak suyun arındırıcı ve şifalandırıcı etkilerinden de faydalanmış oluruz diyorum. Ben de şimdi suyumu içtikten sonra hemen birinci desteğiyle açılıma başlayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci destemi bir kenara alıyorum ve de hemen birinci destemle, destelerimi bu arada karıştırdım, niyetimi aldım, kestim arkadaşlar. Hemen sorularıma yönelik olarak kartlarımı seçmek istiyorum. Öncelikle bu kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor ve sizin hakkınızdaki duyguları nelerdir? Bunlara bakmak istiyorum. Destemi şöyle kenara koyayım. Özellikle düşüncesel olarak arkadaşlar bu kişinin zıt enerjilere sahip olduğunu söylemek istiyorum. Hem kılıç beşlisi hem değnek dörtlüsü geldi. Fikirsel, düşüncesel olarak sizle aynı çatı altına gelmek istiyor ama bir yandan burada da görmüş olduğunuz üzere üçlü durumlar da özellikle söz konusu olduğu için çeşitli sıkıntıları mevcut. Ve burada ben bu savaşa girersem ya ben bu savaşı kazanamazsam, kaybedersem ya elimdekilerden ya sahip olduklarımdan da olursam endişelerini içeren keyifsiz düşüncelere sahip ama bir yandan da sizinle gerçekten bir araya gelmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor ki duygularına baktığımda aşıklar kartı ve para altılısı kartı sizinle duygusal olarak paylaşımlarını arttırmak, çoğaltmak isteyen bir birey olduğunu da bana burada göstermekte. Size karşı bu insanın gerçekten de duyguları var ve sizinle bu duyguları sizin de mutlu olacağınız şekilde paylaşmak istiyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi özellikle birinci destede şuraya baktığımda hatta evlilik durumları da söz konusu olabilir sizin dışınızda. Hani bu üçlü ilişkilerden dolayı bunun dengesini nasıl yapacağını bilemeyen bir insan var. Ama burada şöyle bir şey daha da söylemek istiyorum. Evet, bu insan aşktan yana tercih yapmak istese de bazen bildiğiniz üzere hani çok da ilginçtir farkındayım ama insanlar birden fazla kişiyi de sevebiliyorlar. Hani bu nasıl oluyor demeyin bana, gerçekten ben de anlamıyorum. Fakat belki merhamet duygularındandır, belki vicdan duygularındandır, o yaşanmışlıklardan dolayı vicdan azabıdır, bilmiyorum. Ama böyle hani para altılısında iki kişiye birden bir şeyler vermesi Duygusal olarak, aşk olarak sizinle olsa da yine de hayatındaki diğer insanın da gönlünü kırmak istemediğini, yani en azından böyle söyleyeyim, göstermekte. Evet, çelişkili bir durum, fakat bazıları da ne yazık ki böyle arkadaşlar. Ama duygusal olarak bana bir şey hissediyorum diye soracak olursanız, evet duygusal olarak size bir şeyler hissetmekte. Fakat bazı bahsettiğim gibi amalar da mevcut. Sonrasında ise problemlerin, engellerin ne olduğuna bakmak istiyorum. Ve de bunlara yönelik bu kişinin neler yapmak istediğine bakmak istiyorum. Sonrasında da sonuç kartlarını açacağım. Problemler ne diye baktığımda ilk başta şeytan kartı geldi. Sonrasındaysa da kılıç ası geldi. Onun ne yapmak istediğine bakayım bir de. Okey. Şimdi arkadaşlar burada büyük bir çoğunluğunuz, %90'ınız, %95'iniz bahsetmiş olduğum üzere aşk üçgeni gibi durumlar yaşamakta. Problemlerde bu kişinin hem tutkusal, duygusal olarak bağımlılık çalıştırabilecek potansiyelde olduğunu görmekteyim. Hem de arkadaşlar sanki burada karşımızda çok hırslı bir kişi var. Çünkü kılıç asıyla da yan yana geldiğinde, yeri geldiğinde inanılmaz derecede duygusuz davranıp sadece mantıkla karar verip sadece kendi avantajlarını, kendi çıkarlarını korumaya yönelik hamlelerde, tavırlarda bulunduğunu görmekteyim. Özellikle aşk konularında arkadaşlar. Burada bu kişinin aşk konusunda aslında aşk konusundan ziyade cinsellik konusunda da yüksek arzularının, yüksek taleplerinin, yüksek beklentilerinin de olduğunu söyleyeyim bir yandan. Bir yandansa bu kişinin hayatında arkadaşlar geçmişinden kalan travmalar söz konusu olabilir. Bu sizi ilgilendirmez. Belki de bazılarınız tartıştınız önceden, bunlar güven kaybına neden oldu ama çoğunlukla sizi ilgilendirmez diyorum. Çünkü daha da geçmişine dayalı olarak, hatta ve hatta anne baba ilişkisi içindeki problemlere bile dayalı olarak kadın erkek ilişkilerinde aşka yönelik hep böyle bir şüphe var. Sürekli mantıkla yaklaşmaya çalışıyor. Her ne kadar sizi seviyorum, aşıklar da geldi, bir sevme, bir aşk beklentisi olsa da burada kendisini duygularına bırakmak istemeyen bir insan var arkadaşlar. Sürekli mantıklı olsun, sürekli kendi avantajlarını korusun, sürekli bir şeyler kendi lehine olsun, bunları kendi lehine çevirsin. Yeri geldiğinde insanları hem size hem karşısındaki insanı manipüle etsin. Hani olaylar sürekli, ipler sürekli onun elinde olsun isteyen bir bireyi görmekteyim. Şeytan kartının gelmesi ama bana bir yandan da şu olayı da tekrardan dikkate çekmemi yönlendiriyor beni.
Şuna da dikkat çekeceğim arkadaşlar. Burada sizinle olan ilişkilerinde yoğun duygusal bağları kurdu mu, yoksa daha ziyadesiyle hemen cinselliğe yönelik veya hemen kendisini tatmin etmeye yönelik hamlelerde mi bulundu? Burada buna da bir kendi hayatınızda bir ölçün, tartın, bir gözlemleyin diyorum. Çünkü aşıklar kartı size olan duygularında evet duygusu var dedim, fakat bazen de ayrılığı da temsil ettiği için burada bu insanın size taktiksel olarak bir yakın, bir soğuk, bir ayrılık, bir barışıp böyle aslında mantıkla davranıyor ki olayları kendisi yönlendirsin diye. Sizi bu şekilde manipüle ediyor aslında. Bu tarz enerjilere girip girmediğine bir bakın diyorum. Burada şeytan kartının gelmesi engeller kısmında aslında bir yandan gerçekten de art niyetli enerjiler etrafında da olduğunu göstermekte bu insanın. İlla bu insanın kötü olması da gerekmiyor. Bir başka şöyle bir alternatif yorumum daha var. O da şu. Arkadaşlar bu kişinin hayatındaki insanlar kötü niyetlidir, tehdit ediliyordur. O yüzden de mantık kısmında kalması gerekiyordur. Duygusal olarak, aşk olarak size yönelmek istese de mantıksal olarak arkadaşlar kendi bazı avantajlarını gene kaybetmemek gerek para, gerek mal, gerek itibar kaybına uğramamak için açıkları vardır, tehdit ediliyordur. Bunları da korumak adına, yani kendisini korumak adına bu şekilde uzak duruyordur arkadaşlar. Kendisini tam olarak açamıyordur. Bir de bunları söyleyeyim. Şimdi sonraki soruma bakıyorum. Peki bu durum karşısında aklınızdaki kişi bu imkansız aşkı neler yapmak istiyor? Buna baktığımdaysa da para sekizlisi ve kupa prensi geldi arkadaşlar. Burada bu kişinin bu konularda mücadele ederken acemi olduğunu, kendisini daha da çok geliştirmesi gerektiğini düşünmekte. Aslında olumlu hayaller de kuruyor, duygusal olarak atılımlar yapmak istiyor, duygusal olarak flört enerjilerine de açık bir insan olduğunu görmekteyim. Hayaller kuruyor, çok çok hayal kuruyor fakat burada hayallerini gerçekleştirmek için daha doğrusu şu olacak. Birazcık daha çalışması, emek harcaması, olayları hani aklı bir karış havada değil de ayakları yere sağlam basarak ele alması gerekmekte arkadaşlar. Bu kişi de bunun farkında, bunun geçiş dönemini yaşamakta. İnşallah da arkadaşlar şimdi birazdan sonuç kartına da bakacağım. Güzel bir mesaj alacağız. Fakat burada karşınızdaki insanın da acemilikleri olduğunu lütfen ama lütfen unutmayın diyorum. Bunu da ekstradan belirteyim. Dediğim gibi karşı taraftaki diğer üçüncü, dördüncü şahıslar böyle kötü enerjilerde olduğu için bu kişi de onlar karşısında daha çocuksu hissediyor kendisini. Ve bu çocuksuluğunun üzerinden atılması gerektiğinin de farkında.
Ayrıca İlişkilerinizde arkadaşlar illa başka şahısların olmasına gerek yok fakat bu kişi çok nazar enerjisi mi alıyor veya siz nazar enerjisi mi alıyorsunuz? Bunlara da bir ekstradan dikkat edin diyorum. Çünkü şeytan kartında o kem gözlü enerjiler, kıskançlık enerjileri, insanların duygularına önem vermeyip sadece mantıkla, hırsla, sadece kendisi için bir şeyleri isteme durumları da söz konusu. Burada çok çeşitli kıskançlıklar, şüpheler, yalanlar, iftiralar, aklınıza gelebilecek her türlü negatif enerjiler de barınıyor olabilir sizlerin de etrafında. O yüzden de aşkınızı veya iletişiminizi bir bağ kurmak istiyor olsanız dahi arkadaşlar çok da göz önünde yaşamamaya özen gösterin. Karşı taraf da burada biraz acemi, sizde de acemilik olabilir. Dikkat edin, özeliniz biraz daha ziyadesiyle sizde kalsın. Herkes her şeyi görmek zorunda değil. Sosyal medyada her şeyi paylaşmak zorunda değilsiniz diyorum. Ve de bu problemler çözülecek mi? Ve sonuç kartını seçmek istiyorum arkadaşlar buradan bir yandan da. Bu problemler çözülebilecek mi diye baktığımda Kupa Kralı geldi arkadaşlar. Bu problemlerin çözülebilmesi için bir imkan, bir olanak var. O da şu: karşınızdaki insan kendi duygularına sahip çıkarsa, burada ketum bir kral vardır, duygularını da çok belli etmez. Hani kendi duygularını herkese beyan etmeden, göstermelik bir şey yapmadan ve sahip olduğu şey için tahtında oturup mücadele vermekten, yani tahtından da kalkıp mücadele etmekten çekinmeyen bir birey olması lazım. Dediğim gibi duygusal olarak çok yoğunluk sahibi olması gerekmekte arkadaşlar ve kendi aranızda iyi niyet enerjilerini, o güven temelini kurarsanız problemler çözülebilir arkadaşlar. Kupa Kralı bana bunu söylemekte. Burada bir kral olmak lazım. O acemilikleri üstünden atıp daha net karar verici, hani son karar verici merciye gelmek lazım arkadaşlar ki problemler çözülebilsin. Yani yeri geldiğinde burada diğer insanlara da hayır demeyi, rest çekmeyi bilmesi gerekmekte bu kişinin, bunu söylemek istiyorum. Ama burada Kupa Kralı geldiği için de özellikle kadın kısmına da erkek kısmı dışında birazcık daha iş düşmekte. Çünkü kadın kısmı birazcık daha bu erkeği yönlendirebilir. Bu potansiyel her zaman vardır arkadaşlar. Kupa Kralı'nda diğer krallara nazaran birazcık bu tarz böyle özellikle sizlerin de hanımefendilerin de diyeyim daha doğrusu bu konulara böyle daha iyi niyetle, daha akılcı bir şekilde, daha olgunlukla baş etmesi, mücadele etmesi, yön göstermesi gerekmekte. Sonuç kartına gelip baktığımdaysa da ama burada para dokuzlusu geldi arkadaşlar.
Sonuç kartında para dokuzlusunun gelmesine biraz iç çektim. Fakat burada sonuçta görmüş olduğunuz üzere bir yalnız bir kadın vardır. Siz bu durumda kendi hayatınızın diğer alanlarını da ilerletmeye bakın. Çünkü refah seviyesi yüksek bir kadın görmekteyiz. Burada bereketli güzel asma bahçelerinin olduğu bir bahçede gezinmekte. Keyfi yerindedir. Burada evet keyfinizin yerinde olabileceğini de söylemek istiyorum ama en başında yalnızlık enerjisi olduğu için burada şöyle bir şey daha alıyorum. Özellikle aşk üçgeni içinde olanlar, bazılarınız ya bu şekilde yaşamaya devam edecek, yani sorunlar, engeller, insanlar ortadan kalkmayacak ya da arkadaşlar kendiniz karar verip artık ben yalnız yoluma devam etmek istiyorum diyeceksiniz. Burada aldığım mesaj genel olarak bu şekilde gözükmekte. Sizin de güçlenmeniz, sizin de kendinize gelmeniz için bu engelleri, bu durumları görmeniz gerekiyormuş ama bunu da belirtmek istiyorum diyorum siz sevgili birinci deste sahiplerine. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım bazı konularda daha böyle bir fikir aydınlığına ulaşabilmişizdir arkadaşlar. Ben vakit ayırıp beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selam ikinci deste sahipleri. Bir bakalım bakalım. İmkansız aşk konusunda sizinle ilgili, sizin konunuzla, durumunuzla ilgili kartlar bize neler söyleyecek. Şimdi hemen öncelikle imkansız aşkınızın sizin hakkınızdaki düşüncelerine bakmak istiyorum ve de peşine de sizin hakkınızdaki duyguları neymiş bunlara bakmak istiyorum. Ay bugün iki açılımda da şeytanlar kendisini gösterdi, darlandım valla. Arkadaşlar, sizin hakkınızda ne düşünüyor diye baktığımda para kralı ve kupa prensi geldi. Sizin hakkındaki düşüncelerinde aslında daha hayalperest, hayalci olduğunu görmekteyim ama bir yandan da ben bu insanla beraber bir araya gelirsem keyifli bir şeyler yaşarım, hayatım güzel geçer, hayattan daha çok zevk alırım, daha çok tatmin olurum, duygusal olarak da tatmin olurum. Ben bu insanla flörtleştiğimde kendimi mutlu hissediyorum şeklinde düşünen bir birey var. Bazılarınız için ufak bir eleştiri olarak bunu söyleyeceğim. Eğer çok hayalperest davranıyorsanız veya eğer çok inatçılık veya çok aşırı gelenekselcilik enerjileri çalıştırıyorsanız bu konular birazcık canını sıkmış olabilir ama bunları parantez içinde söylüyorum. Çünkü eğer bu bahsetmiş olduğum konularda karşı tarafa daha fazla baskı uygulayan taraftaysanız bu durum geçerli.
Şimdi sizinle ilgili olarak sizi çok bir şans, güzel bir kısmet, aslında kaçırılmaması gereken bir nimet olarak da görmekte bu kişi arkadaşlar. Fakat bir yandan da arada karşılıklı olarak sanki böyle restleşme demeyeyim de bir tık böyle egosal olarak veya kendisini yüksekte görmeye yönelik tavırların, hallerin de olduğunu düşünmekteyim. Çünkü karşınızdaki insanda para kralının çıkması aynı zamanda bu kişinin sizinle ilgili olarak daha şey olduğunuzu da düşünmekte. Yani kendini beğenmiş demek istemiyorum fakat hani neyin de ne olduğunun farkında olan bir insan olduğunuzu ve kendinizi daha yüksekte görmek istediğinizin de farkında, bunu söyleyeyim. Size karşı olan duygularına baktığımdaysa şeytan ve değnek dörtlüsü geldi. Çok ilginç bir kombin oldu. Duyguları evet gene var ama duygulardan ziyade çok yoğun tutkusal bir enerjinin burada döndüğünü görmekteyim. İmkansız aşk olarak evet bazı engeller var. Bunlara da birazdan bakacağım arkadaşlar. Fakat şu an bu kişinin sizinle ilgili olarak çok aşırı arzuladığını, sizi çok aşırı arzuladığını, sizinle bir araya gelmek istediğini, aynı çatı altında hani bir şeyler yapmak istediğini görmekteyim. Burada aynı zamanda duygusal olarak çok çabuk şüpheye düşebilen, sizinle ilgili, çok çabuk kıskançlık krizlerine girebilen, hani böyle havadan nem kapan enerjilere de sahip bir birey var arkadaşlar. Aranızda kısacası güven konularına yönelik olarak da problemler olduğunu burada görmekteyim. Fakat aranızda bir de bir bağımlılık enerjileri var mı? Lütfen bunlara da ekstradan dikkat edin diyorum. Çünkü birbirinize bağlı olmanız evet her ne kadar çok güzel bir durum olsa da birbirinize karşı bağımlılık enerjileri çalıştırmanız çok da güzel değildir. Hani aradaki o sevgiyi de aslında yıpratır arkadaşlar. Hani bazen de o sevgiyi yıpratmamak için bir şeyler yapmak lazım. Bu konuda dikkatli olun diyorum. Duygusal olarak gene baktığımda bu insan evet sizinle ilgili olarak hani resmi ya da adı konmuş ya da hani evet bu benimdir diyebileceği şekilde bir ilişki, bir birliktelikte yaşamak istemekte, ayrıca bunu da belirteyim. Fakat burada karşı tarafta da aslında çok kurnaz da bir insan olduğunu görmekteyim ve bu kurnazlığından dolayı da zaman zaman böyle hani kafası geri planda çok iyi çalışıyor ve bu kurnazlığından dolayı da kendi kendine de şüpheye düşüren enerjilere sahip. Hani yok yere bazen de bazı şeyleri yıpratmak gerçekten de çok ama çok anlamsız. Burada özellikle karşınızdaki kişi toprak elementinden boğa, başak veya oğlak burcundan birisi olabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Güneş, ay veya yükselen burcu bu burçlardan birisi olabilir. Evet, burada daha maddi şeylere de düşkün bir birey görmekteyim arkadaşlar. Sizin de gene aynı şekilde olabileceğinizi ve bu anlamda da birbirinizle uyumlu olduğunuzu düşünüyor para kralından dolayı. Ama maddi şeylere bağımlılık da çok iyi değildir. Hani şart koşul olarak da duygusal olarak bir araya gelmek için maddiyatta bazı şartların yerine getirilmesi gerekiyor mu? Bunlar hakkında da düşüncelere sahip mi veya bazı size koştuğu parasal anlamda şartlar var mı veya konum anlamında şartlar var mı? Bunlara da bir ekstradan değerlendirin diyorum. Burada çünkü ilginç bir kombin karşımıza çıktı. Şimdi sonrasında ise arkadaşlar problemlerin, engellerin ne olduğuna bakmak istiyorum. Ve de bu konularla ilgili olarak bu kişi ne yapmak istiyor? Buna bakmak istiyorum bir yandan. En sonunda da problemler çözülecek mi veya sonuç kartı nedir? Bunlara bakacağım. Şimdi evet, problemler kartında para üçlüsü ve kılıç onlusu çıktı. Ne yapmak istiyor'a baktığımdaysa da para yedilisi ve dünya kartı çıktı arkadaşlar. Burada en azından niyetine baktığımda zincirleri kırmak isteyen bir birey var. Hemen bunu söyleyeyim. Burada karşı tarafta problemlerde gene bir ayrılık, gene bir bitmişlik, gene bir tükenmişlik. Hatta bazılarımızda arkadaşlar, bazılarında daha doğrusu maddi olarak kayıplara uğrama durumlarının da olduğunu görmekteyim. Hani hareket edememe, sırtından bıçaklanmış olma, geçmiş hayatındaki problemleri, sırtından bıçaklanmaları ve de burada şunu söyleyeceğim. Bu kişi insanların gözünde yüksek bir konumda olmak istiyor. Hırslı bir birey arkadaşlar. Bu hırslarından dolayı da aslında belirli çizgileri, belirli standartları var. Bu standartlarının da karşılanması konusunda daha inatçılık enerjileri de çalıştırıyor burada bu kişi arkadaşlar. Fakat sürekli insanların gözünde iyi görüneyim, onlar benim hakkımda ne düşünür diye düşüne düşüne de arkadaşlar her ne kadar bu konuda çabalarsa da çabalasın, hep sırtından bıçaklanmış, yine de kimseyi memnun edememiş, yine de kimseyi tatmin edememiş bir birey görmekteyim bu kişinin problemlerine de baktığımda. Sonrasındaysa burada gene bu insan ne zaman üçüncü şahıslara güvense, ne zaman bir sırrını paylaşsa, ne zaman yapmak istediği hayalinden bahsetse de hep diğer taraftaki insanlar daha böyle kötü niyetli de olmuş arkadaşlar. Yardım etmek yerine, ortaklaşa bir şeyler yapmak yerine önce kendileri bunu yapsın, önce onun istediği şeyi onlar elde etsin hırsına, düşüncesine de girmişler. Bundan dolayı da bu kişide zaten insanlara olan güvende büyük sarsılmalar olduğunu görmekteyim. Problemler aslında insan ilişkileri.
Sonrasındaysa ne yapmak istiyor sorusuna tekrar döndüğümde ise de bakın burada harcanan emekler var. Özellikle maddi olarak da çalışmış, çabalamış, bir şeyler yapmak için emek harcamış. Bunları kaybetmek istemeyen, bunlar için daha fazla sabırlı olmak isteyen, sabrın sonu selamettir diyen bir birey olduğunu görmekteyim. Ve burada zaten sabır sonrasında alacağı o meyvelerde de arkadaşlar hem o tamamlanmayı hem o hazzı yaşayacağını hem de geçmiş defterleri kapatabileceğini görmekteyim. Fakat burada özellikle maddi anlamda bu kişinin hayatında böyle çeşitli gelişmeler, sabrettiği, beklediği durumlar mevcut arkadaşlar. Öncelikli olarak bu kişi bunlara yönelmiş, bunlara konsantre olmuş, bunu söylemek istiyorum. Şimdi dünya kartında da bu insanın ne yapmak istediğine baktığımda aslında tamamlanmak, mutluluk, haz almak, haz almanın üzerinde bir daha duracağım. Burada çünkü aslında çıplak bir kadın vardır ki önceki kartlarda da bu kişinin daha şehvet enerjilerine yönelik olarak daha bunlara yatkın olduğunu da söylemiştim. Yani hem cinsel hayatında hem parasal hayatında mutluluk, refah, rahatlık onunla olsun arkadaşlar. Daha kendi merkezinde olsun, kendisini merkeze alsın isteyen bir birey burada görmekteyim. Bakalım her şeyin hayırlısı. Yani burada arkadaşlar daha çok kendi merkezinde olmak isteyen birisini görmekteyim. Yani merkeze kendisini almak isteyen birisini görmekteyim. Ve dünya hayatında da aslında arkadaşlar tamamlanmalar, başarılar, hep böyle bir şeyleri elde etsin isteyen bir birey var. Burada aslında siz de taktiksel olarak birazcık daha böyle elde edilmeme enerjilerine geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum ki karşınızdaki kişinin de aklında sürekli olmanız için. Sonrasındaysa bu problemler çözülecek mi? Ve de sonuç kartına bakmak istiyorum. Kupa ikilisi ve sonuç aşıklar. Yani şu sonucun güzelliğine bakar mısınız? Hem kupa ikilisi hem de aşıklar peş peşe geldi. Kupa ikilisinde arkadaşlar duyguları samimi bir şekilde ifade ettiğinizde ve karşınızdaki kişi de duyguların samimiliğine inandığında zaten güzel beraber bir şekilde bu problemlerin üzerine beraber gitmek, bunlara beraber bir çözüm bulmak ve de arkadaşlar aşkı seçmeye yönelik hareketlere girileceğini görmekteyim. Burada bu kişi arkadaşlar sonuçta aşkı seçecek, aşk olmayan yerden ayrılacak arkadaşlar. Bunu belirteyim. Evet, zaman zaman arada böyle o karanlık yönleri, karanlık huyları biraz açığa çıkabilir. Özellikle o şüphecilik ve aşırı kıskançlık enerjileri. Fakat Fakat bu kişinin de duygusal olarak bir şeylerin ihtiyacı içinde olduğunu zaten görüyoruz çok aleni bir şekilde. Bu insan duygusal olarak kendisini mutlu edecek, iyi niyetli duygu alışverişinin olduğu insanı tercih edecek, bu problemlerin üstesinden sevgiyle gelecek diyorum siz ikinci deste sahiplerine de. Umarım arkadaşlar aydınlatıcı bilgiler olmuştur. Umarım birazcık daha detayları, aradaki durumları görebilmişizdir. Ben vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.